Merhaba, ben Yalçın Şahin. Hipotenüs Entegrasyon ekibinin takım lideriyim. Müşterilerimize e-ticaret ve ihracat süreçlerinde entegrasyon anlamında özel destekler sağlıyoruz. Bu noktada muhasebe entegrasyonları, yurt içi ve yurt dışı pazar yeri entegrasyonları, kargo entegrasyonları, fatura entegrasyonu ve ödeme sistemleri konularında yardımcı oluyoruz.
Ee, Salih ben, Hipotenüs'te destek biriminden sorumluyum. E, müşterimize kurulumdan itibaren gerek mail gerek telefonla destek e, sağlamaktayız. Burada gerek kurumlarla ilgili, yazılım geliştirmelerle ilgili önerileri alıp bunları değerlendirip e, birlikte bir e, çözüm ulaştırma yolunda ilerlemekteyiz.
Merhaba, ben Damla. Frontend Developer olarak çalışmaktayım. Hazır temaları ve özel tasarımları koda döken ekip biziz. E-ticaret sitelerinin ihtiyaçlarını, kullanıcı deneyimini ve mobil uyumluluğunu göz önüne alarak ziyaretçilerin etkileşime girdiği ve en son gördüğü ön yüz geliştirmelerini yapıyorum.
Merhaba, ben Berkay. Proje yöneticisi olarak görev almaktayım. İş ortaklarımızla yaptığımız briefing süreçlerinin ardından başlattığımız özel tasarım proje süreçlerinin yönetimini sağlıyorum. Bu süreçlerde ilk olarak kullanıcı görüşmeleriyle nitel ve nicel araştırmalarımızı tamamlıyoruz. Netnografi değerlendirme ve persona oluşturma aşamalarımızdan sonra da U X Researcher yani kullanıcı deneyimi araştırmamızı tamamlıyoruz.
Merhaba, ben Sergen. U I U X Designer olarak çalışmaktayım. E, projelerimizi e, yeni nesil bulut tabanlı tasarım araçları ile tasarlarız. Trend tasarımların takibini sağlar ve kullanıcı deneyimini göz önünde bulundurarak e, yenilikçi, modern arayüzler oluştururuz.
Merhaba, ben Yavuz. Hipotenüs Satış ve İş Geliştirme Direktörü olarak çalışıyorum. Ekibimizden birçok arkadaşlarımızla tanışma fırsatı buldunuz. Alanında uzman ve profesyonel arkadaşlarımızla birlikte firmalara e-ticaret altyapısı sunuyoruz.
Bursa Uludağ Üniversitesi Teknopark'ta yaklaşık yirmi kişilik yazılımcı ekibimizle teknik anlamda altyapı desteği vermekteyiz. Uluslararası platformda referanslarımız bulunmaktadır. Hem e-ticaret hem de e-ihracat alanlarında firmalara gerekli tüm desteği ve yazılımı sunmaktayız. Sürekli güncellenen ve yenilenen teknolojimiz ile ulusal ve uluslararası platformda hizmet veren müşterilerimize yeni nesil altyapı yazılımı sunmaktayız. Yapay zekanın ve teknolojinin bu kadar iyi kullanıldığı günümüzde ürünlere ulaşmak hiç de kolay değil. İşte burada Hipotenüs devreye giriyor. Şimdi ise sizi Hipotenüs'ün yeni nesil yazılım dünyasına davet ediyoruz.